Arkadaşlar, ben Çağlar Usta, sizlere kanalımıza destek olalım. Abone olmayı unutmayalım, kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Videonun altına yorum yapalım. Like atalım arkadaşlar. Paylaşalım arkadaşlar. Bu bilgilendirme videosudur arkadaşlar. Arkadaşlar bu anakart tetik almıyor arkadaşlar. Bunun bir ara videosunda bir ara bunun tamirini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Alet edevatımız olduğu zaman bir de şuradaki parçayı bulup aldığımız zaman ve tamirini yapacağız. Eğer çalıştırırsak bu anakartı yapacağız. Bu anakart yapıp kullanıma hazır hale getireceğiz arkadaşlar. Bu bilgilendirme videosudur arkadaşlar. Bu anakart bilgilendirme videosudur. Evet, bunu çalıştıracağız ve hayata devam edecek böyle arkadaşlar. Hayata böyle devam eder arkadaşlar. Bunun tamirini videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Alet edevatımız olduğu zaman tamir yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Allah izin verirse tamir yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Videolara tamir videoları yavaş yavaş gelecektir arkadaşlar. Alet edevat olmadığından dolayı tamir videosu çekemiyorum arkadaşlar. En kısa zamanda sıcak havyalı lehim makinesi alırsam, bir de voltmetre alırsam ondan sonra tamir yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Tam tamir edilecek 3 parça var. Biri mouse, biri oyuncu mouse, biri anakart, biri de ev aletleri robot arkadaşlar. O robotu deneyeceğiz arkadaşlar. Onu da bir ara videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Bye bye.